Me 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 me.
Bu kim bırakıyor?
Yine ayın sonu borcum geldi. Kredi kartımın ödemesi geçti. Ama yine de yaşıyorum yine de. Borçlarım da peşinde bankadan kredi. Çek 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 çek.
Şimdi atacaksın beni.
Çıktı para niye yeter bu para? Elektrik doğalgazı neyse. Her şey tonlar para. Gitmiyor ki almaya. Benzin olmuş karşıya. Bunlar ne zaman? Dolarlar. Dolarlar. Büyük bir hızla her günde artar.
Gel bak.
Dolarlar.
Gel bakayım.
Dolarlar. Ve düşmesini bekleyecek de yine artar. Vallahi yandık. Ah, şu para lazım yine bana. Ah, şu para canın çıksın para. Çıkın çıkın zaman yolda yine. Dolar dolar uçuyor uçuyor bak yine yeni ayın sonu borcum geldi. Kredi kartımın ödemesi geçti ama yine de yaşıyorum yine de. Borçlarım da peşinde bankadan krediye çek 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 çek. Çıktı para niye yeter bu para? Elektrik doğalgaz ne istiyor? Her şey tonlar para. Gitmiyor ki almaya. Benzin olmuş karşıya. Demek lazım. Dolarlar, dolarlar büyük bir hızla her günden artar. Dolarlar, dolarlar düşmesiyle bekleyince yine artar. Vallahi yandık ah şu para lazım yine bana. Ah şu para canın çıksın para. Çıkın çıkın yoldan yol yine. Dolar dolar uçuyor uçuyor bak yine yine sonu borcum geldi. Kredi kartımın ödemesi geçti ama yine de yaşıyorum yine de borçlarım da peşinde bankadan kredi çek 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 çek. Çünkü para niye yeter bu para? Elektrik doğalgaz ne istiyor? Her şey tonlar para. Gitmiyor ki almaya. Benzin olmuş karşına.
Eylül ben görürüm seni o yüzden.